Halep'te bombalar altında can veren masumlara savaşın acı yüzünün önemli bir simgesinden destek geldi. Bosna Savaşı sırasında yıkılan ve yeniden yapılan Mostar Köprüsü Haleplilere destek için ışıklandırıldı. Barışın rengi yeşile büründü. Barış ve Kültürler Arası İşbirliği Merkezi Yönetim Kurulu Başkanı Aliye Behram, Suriye'de yaşananları en iyi biz anlarız dedi. Burası ise Belçika'nın ve Avrupa Birliği'nin başkenti Brüksel. Yaklaşan Noel nedeniyle ışıl ışıl olan büyük meydan Halepli mazlumlar için karardı. Gecenin karanlığını Haleplilerle dayanışma için meydanda toplananların yaktığı mumlar aydınlattı. Fransa'nın başkenti Paris'tense Halep'ten tahliye edilen siviller için tıbbi yardım konvoyu yola çıktı. Halep'te ve Suriye'nin geri kalanında yaşananlar çarşamba günü Brüksel'de toplanan Avrupalı liderlerin de gündemindeydi.
We are not as effective as we would like to be. But we are not indifferent to the suffering of the Syrian people.
AB'nin diğer önemli ülkelerinden de öz eleştiri vardı.
Der Frage der Beendigung dieser gezielten Angriffe auf Menschen und Familien und Kinder auch vor allen Dingen schauen müssen, wie wir einen politischen Prozess trotz allem in Gang bekommen.
Non, il ne suffit pas de parler à Vladimir Poutine. Il faut faire la pression nécessaire pour qu'une solution politique soit trouvée.
Sadece Avrupa'da değil, Amerika Birleşik Devletleri'nde de Suriye'de yaşananlara tepki var.
And the Assad regime is actually carrying out nothing short of a massacre.
Halep halkıyla dayanışma için günlerdir birçok ülkede gösteriler var. Kuzey Afrika'da Fas'ın ardından Tunuslular da sokaklara döküldü. Rus Büyükelçiliği yakınlarında sivillerin ölümünde büyük payı olan Moskova'ya tepki gösterdiler.